Lan oğlum!
Hala yetmezmiş gibi deli gibi sığınmacı sokuluyor ülkeye. İnanılır gibi değil. Kocaeli Valiliği hemen açıklama yapmış 27 göçmen yakalandı diye. 27 yakalansa ne olur? Araçtan inen kaçak göçmen sayısı 27'den çok daha fazla. En az 3 katı. Geçenlerde Süleyman Soylu sığınmacılarla ilgili ne demişti? Aklıma o geldi şu anda. Biz bunları gönderirsek en çok patronlar isyan eder demişti. Patronlar ucuz işçi seviyor. Türk milleti umurlarında bile değil. Hükümet resmen bunu itiraf etti geçtiğimiz haftalarda. İçişleri Bakanı bir canlı yayında bunu resmen itiraf etti ya. Patronlar üzülürmüş. Bana ne abicim patrondan? Vatandaş işsiz, emekli olduğu halde hala iş arıyorsa koca koca insanlar. Geçen gün kendim bizzat bunu gördüm. Bir marketteyim, ismini vermeyeyim. Bir tane böyle 60 yaşlarında bir tane dayı geldi. Kasiyer kıza şunu sordu. Ya camınızı asmışsınız galiba, eleman arıyorsunuz. Evet arıyoruz dedi kız. Dayı da şöyle diyor. Ya ben emekliyim ama beni kabul ederseniz çalışmak isterim diyor. Adam emekli emekli. Kendi muadili Avrupa'daki herhangi bir ülkenin emekli vatandaşı bu yaz Kanada'ya mı uçsam, Japonya'ya mı gitsem, Tayland'a mı geçsem diye düşünürken bizim emeklimiz kendine ikinci bir iş arıyor ya. Ve adam, abartmıyorum size, 60 yaşındaydı. Yazık değil mi bu insanlara? Sonra kız tabii amcayı yolladı. Biz dedi 40 yaşına kadar alabiliyoruz en fazla dedi sanırım dedi. Yoksa dedi tabii ki siz de alırdık ama dedi fazla üzmeden ona yol verdi. O da tamam kızım diye gitti. Bak bunu bizzat ben canlı şahidiyim. Sadece emekliler mi mutsuz? Emeklilerin mutsuz olduğu yerde gençlerin mutlu olma olasılığı sizce yüzde kaç? Sıfır. Gençlerin suratları mahkeme duvarı gibi. Hiçbirinin umudu kalmadıysa bana ne patronun ucuz işçi maliyetinden, beni zerre kadar ilgilendirmiyor. Kendi vatandaşımızı alsın, çalıştırsın, daha az kar etsin patronlar. Biraz paylaşmayı öğrensinler. Her sene paralarına para katıyor çünkü onlar. Vatandaş da her sene daha fazla fakirleşiyor. Ucuz işçi muhabbeti bir kenara dursun. İşin en kötü yanı ne biliyor musunuz? Bu insanlar ne iş yapıyorlardı? Yani bu kaçak göçmenler artık Afgan mı, Paki mi, Suri mi, artık nereden geldilerse acaba kendi ülkelerinde herhangi bir suça karışmış mı? Ulan düşünüyorum çünkü gerçekten nitelikli bir adam kamyonetin tırların arkasında iç içe 100 kişi gelmez ya. Adam belki kendi ülkesinde tacizcinin biriydi ya da birilerini ortadan kaldırmış bir adam da olabilir. Ne yaptıklarını bilmiyoruz ki. Afganistan Dışişleri Bakanlığı bizlere hepsinin seceresini falan mı döküyordu ben bilmiyorum yoksa. Kaçırdım mı bazı şeyleri acaba? İşin korkutucu bir diğer kısmı da bu kaçakların, sığınmacıların ufacık kız çocuklarını videoya alıp fotoğraflarını çekmeleri çok rahatsız edici abi, çok. Tüylerimi ürpertiyor, diken diken eden bir mevzu bu. Bir de bunların bir sınırı da yok. Bir video denk geliyor, 7 yaşında ufacık bir kızımızı kayda alıyor. Bir tanesi yetişkin bir kızı, bir tanesi liseli bir kızı takip ediyor. Bir videoda 6 tane it oğlu it parktaki çocukları çekiyor. Hepsi parka doğru bakıyor bu arada. Ne hikmetse biz çimenlere oturup muhabbet ederiz, sohbet ederiz. Bizim milletimiz bunu yapıyor, evet biz de yapıyoruz, çimenlere oturuyoruz. Geçenlerde bunu bir tanesi savunmuştu. O kadar sinirlenmiştim ki. Ama biraz halsizdim, hastaydım. Video çekememiştim ona. Adam diyor ki AK Partili bir isimiydi. Tam hatırlamıyorum şimdi, günahını da almayalım. Şey diyor, ne var ya diyor. Oturmuşlar parkı izliyorlar. Her şeyde taciz mi kardeşim yani, ne alakası var falan diyordu. Parka oturursun, çimlere de oturursun. Parkı izlemek ne oluyor ya? Parkta oynayan çocukları sadece izliyorlar mı sizce? Gerçekten buna mı inanıyorsunuz? Ya bu kadar ucuz savunmayın ya bazı şeyleri artık. Biz de çimenlere oturuyoruz. Örnek veriyorum, ben İstanbul Fatih'te oturuyorum. Maçka Parkı'na da gidiyoruz. Yıldız'a da gidiyoruz. Ama çimenlere otururken Maçka'da herkes böyle bir dörtlü yapar, beşli yapar artık kaç arkadaşsa. Herkes birbirine doğru bakar. Herkes aynı yere doğru bakmaz, aynı yöne doğru da bakmaz. Bu çünkü diğer insanları röntgenlemek ve rahatsız etmek olur. Bu kadar basit bir şeyi bile savunabiliyor mesela bazı insanlar. Ben bunu aklım almıyor yani. Hani dediğim gibi bu göçmenlerin herhangi bir sınırı yok. Random abi tamamen kim denk gelirse, selfiesini kimi denk getirirse başlıyor çekmeye. Record'a basıyor. Kafasını neyse. Ağzımı bozmak istemiyorum. Bizim minik kardeşlerimiz de izliyor sonuçta. Şimdi gelelim benim en uyuz olduğum diğer konuya. Bu Cihangir solcusu dediğimiz insanlar var ya hani kendilerini çok böyle solcu, aşırı, kimisi devrimci olarak tanıtır, kimisi halkçı olarak tanıtır. Bu tanımlamalara karşın halktan kopuk olduğu iddia edilen kişileri tanımlayan bir ifade bu Cihangir solcusu demek. Bunu bazı kardeşlerimiz bilmiyor olabilir. Şimdi bazı sunucu ve gazetecilerden bahsediyorum özellikle. Cihangir solcusu derken bunlar çıkıp Tanju Özcan, Ümit Özdağ gibi sığınmacıların kesinlikle gönderilmesi gerektiği hususuna en çok değinen insanlara topa tutuyorlar. Canlı yayında. Ama sizin bu yaptığınız ırkçılık, faşist bir yaklaşım olmuyor mu ama Ümit Bey ya da Tanju Bey diyorlar. Onlar da insan değil mi diyor. Ulan bu kadar halktan kopukluk olmaz ya. Birilerine şirin gözükmenin, birilerine çalışmanın bu kadar ucuzluğunu gördüm. Sen ultra lüks semtlerde oturup sitenin bahçesinde ya da rezidansının güvenli olan bahçesinde evladını gezdirip rahatça oynatırken ben İstanbul Fatih'te yaşayan bir vatandaş olarak her şeyi görüyorum. Sen kimsin ki? Bu yorumda bulunmak senin işin değil, haddine bile değil. Gel sen de eski İstanbul semtlerinde otur, bir gez önce bir. Röportaj için insanlar yolla. Güzel böyle bir belgesel tadında bir video çek bakalım. O zaman ona göre yorum yap. Tanju Özcan'la Ümit Özdağ ırkçı demek, faşist demek çok basite kaçmaktır. Onu ben size söyleyeyim. Bunu geçeceksiniz. Gel sen de eski İstanbul semtlerinde otur, sokakları bir gör. Ondan sonra bakalım canlı yayında bir daha sığınmacı seviciliği yapabilecek misin? Tüm Türkiye görmüş oluruz. Ben de çok merak ediyorum çünkü bu tip spikerleri ve sunucuları. İsim vermiyorum arkadaşlar çünkü karşıma hukuk çıkabilir. Neyse çok komik gerçekten. Rezidansın 20. katında oturup toplum adına konuşmak ve ılımlı yaklaşmak aynen kanka çok samimisiniz. İstanbul Fatih'te 24 saat geçirse kafayı yeme noktasına gelecek ama bundan haberi bile yok. Çünkü toplumda yaşamıyor bu tip sığınmacı sevici sunucu ve gazeteci ve spikerler. Biraz gerçeklerden bahsedin. Ardı arkası kesilmeyen taciz videolarından dem vurun mesela. Bir apartman dairesinde 20 kişi kalan duş bile almayan inanılmaz kötü kokan kaçaklardan bahsedin. Bunların tacizlerinden bahsedin. Reşit bile olmayan gençlerimizi, ufacık evlatlarımızı videoya alıp ağzından salyalar akıtanları konuşun. Pedofilleri ele alın. Gelen kaçaklar yüzünden iş bulamayan, kendi ülkesinde kiracı bile olmayan, olamayan insanları konuşun. Bunları konuşun da size yalak yerine gazeteci ya da sunucu diyebilelim. Neyse çok sinirliyim bugün. Yorum sizin. Daha fazla konuşursam çok daha tehlikeli konuşabilirim. Yarın görüşürüz.